Bing chilling hang hong chang chang hong chang chang chang.
<laughs> Watashi wa abukan desu. Ore wa.
Ne işi o?
Ben Mine ben Minecraft keki yapacağım.
Bilmiyorum ya yeri. Nagise.
Ben Minecraft keki yapacağım.
Ore ga. Nagise Ishiro da.
Kanka kanka.
Şşş. Bololok. <laughs> Beyler Nagimalı eğlenmiş bu.
Acaba başta bir
Ne yapıyorsun oğlum sen burada?
Tam şimdi. Ananı
Yerini bil. Küçük ol.
siktir git bu arada öyle bir rol yok da.
Hı hı. Evet kanka.
Ya.
Çöldeki eşek seni. Deve.
Oğlum tırnak makası istiyor orospu çocuğu. Ben tırnak makasını ne yapacaksın ya?
<laughs> Kim senden istiyor kanka?
Dur bakayım.
Söyle biz kızarız ona.
Kim kanka o? Ne yaptığını da anlamıyorum ki, maymun maymun hareketlere adam sikeyim öyle.
Orena vasta.
Ya.
Emirkan dört bireye de gitmezsin ya. Gerçi dört bireye gidilebilir mi? Gidilebilir ya bence. Arda gidilir mi sence?
Vardı ki.
<laughs>
Hain plan çalışıyordu beyler.
Ay. <laughs> Gerizekalı sen ne diyorsun? Ne diyorsun? <laughs> Balerinin kafasında.
Ah, kanka of. Of.
Aşık olmak nasıl bir duygu? Gerçi ben de biliyorum.
Ha?
Aşk nasıl bir his Emirkan?
Aşk hem acı hem tatlı. Ram gibi bir duygu.
Good game.
<laughs> Kimle alaka?
<laughs>
Ciao.
Emirkan gülmekten oynatmıyorsun. Gerizekalı artık ya.
Neyse fukara bir şey. Sırada mı içiyorsun?
Ev, ev benim üstüme değil oğlum. Ev benim üstüme değil.
Tam da onun da üzerine değildir herhalde.
E tamam, bu da benim değil zaten.
Gerizekalı mısın oğlum sen?
Oo, o zaman ev senin değil.
Nerede?
Sen pek...
Nasıl benim değil?
Ama sen demiştin yoksa kanka. <laughs> Hadi bu mal işte.
Oğlum sarhoşa böyle gideceksin. Böyle konuşacaksın.
<laughs> Ben bunu oynamak istiyorum. <laughs> Yayın atıyorum Instagram'dan baksan ben bunu oynayacağım.
At kanka.
Okey.
Güzeldi.
Nice.
Eyvallah.
Aa tamam o zaman.
Ni
Yok yok.
Video var var.
hao fashi.
Kanka video var bu arada. Emirkan. Video galerinde Kingo sen onu indirdin.
He?
Video var var. Kanepenin altında.
Nasıl var amına koyayım? <laughs> Ya.
Ben çocuk arkanda.
Ay.
Ama
Eğleniyoruz Kingo. Emirkan sarhoş.
Wow. Emirkan.
Efendim.
<laughs> Sese bak ya.
Nasılsın?
İndirim vardı. Ben dedim ki tamam.
Tamam <laughs> içeyim mi içmeyeyim.
Bak geldi.
O zaman içmeyeyim. O zaman içeyim.
Bak ne oldu anlatayım mı? Snickers alacaktım bir tane.
He.
Sonra baktım yetmiş beş T L üzerinde indirim vardı. Sonra dedim ki onu alayım.
Oo.
Sonra gittim üç tane vegan cips aldım.
Hı.
İndirim de oldu. E, cipsim de oldu.
Tek başına mı içtin yoksa birileri geldi mi çağırdın mı?
Tek başıma.
Niye?
Tek başına
Oğlum adam
Canım sıkıldı.
işte.
içmek istemiyor. E kanka peki şey yok mu oldu? Marketten getiren içeyim mi onu? İçmeyeyim mi o?
Evet, tam olarak o oldu. Tam olarak o oldu. Baktım böyle rafa. Ve o Green Goblin sesen tam bir de aldım ben.
Aa ölmedi. Aa ölmüyor. Aa.
Şey var ya, alo reklamları aynı onlar gibisin kanka.
Sağ ol. Orospu evladı.
İkisi de. Yandex.
Rotet hikayelerde güldür ya.
seven eight nine.
Kanka tam şeylik değil mi ya bu hikaye? Emirkan'lık değil mi ya? Emirkan nasıl bilmedi? Çok şaşırdım ya.
Ha. <laughs> Şimdi be- benim başka bir hikayem var.
<laughs> Emirkan mı?
Benim başka bir hikayem var. Bir gün Apo bir de Arda bir tane çölde karşılaşıyor, tamam mı?
<laughs>
Ehe.
Neyse.
Abi. Bok gibi hadi bak.
Sonra <laughs> aa, Arda su içerken Apo bunu görüyor. Ama var ya öyle böyle bir şey değil. Hani domuz var gibi. Sonra Apo diyor ki oğlum diyor şu ya deve diyor ama neyse diyor ya.
Oğlum sen orospu çocuğu musun abukan?
Tövbe estağfurullah. Tamam mı? <laughs> Neyse sonra aradan biraz vakit geçiyor.
Anlat devam et.
Sonra bu böyle eee Apo üstünde değiştirirken Arda yine görüyor. Ve diyor ki ulan diyor neyse diyor. Ve hüzünlü tamam mı? Böyle hüzünlü hüzünlü bakıyor.
Az.
<laughs> En son Apo gidiyor şey yapıyor. Böyle aşağı vahalara iniyor. Bir tane papa. Adı da Abukan.
Ha.
<laughs>
Diyor ey papa. Dile benden ne dilersin?
Ben akıllı adamım. Ben kadın istemişimdir ya. <laughs>
Ha ha. <laughs> Apo sonra görüyor bu e, papayı diyor ki şu diyor Arda'nın diyor başını azıcık ge- tut da diyor torba geçir de diyor.
Nasıl hikaye amına koyayım ya. Rot kanka fucking rot amına koydum zihni ya. Yan.
Arda deve oldu az önce.
Hataylı ya. Hatay usulü.
Abukan da orospu çocuğu oldu.
Yani Abukan bir şey olmadı. Abukan papa oldu.
Ben baba oldum.
Kafa Amına koyayım ha hayvana millete.
Sus.
Dur önemli bir konu.
Tam dur dur konuşuyoruz. Önemli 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 önemli.
Önemli bir konu. Apo sen git sana da soracağım birazdan.
Tamam.
Şimdi iki tane elman var.
Hı hı.
<laughs> Birini yedin. Kaç elman kaldı?
Evet. İki.
Oğlum bak çok basit bir soru.
Bak bak işte bak Emir, Emir sizde mi yanlış?
Oğlum tamam da ben
Oğlum midemde bak midemde abi.
bak bir dakika evet.
Abi.
Bir de ben bir şey diyeceğim de ben tamam ben yedim de.
Lifli lif.
Belki yarısını yedim.
Hı.
Duruyor kanka hani. Benim iki tane elmam daha var hala.
Değil mi, değil mi, değil mi, değil mi, değil mi?
Evet evet evet.
Ya sen bunu sen bunu birinci sınıftayken matematik hocana söyleyebiliyor muydun?
<laughs> Evet kanka diyordum en son beni atmıştı sınıftan.
Anlatabiliyor muydun bunu?
<laughs> Öyle bir şey olmadı da.
Sonra geç tek ayağının üzerine.
Yok kanka. Ya kanka okey ciddi bir şekilde cevap vereyim bir dakika. İki ya.
Oğlum sen mal mısın?
Emir, Emir bence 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 siz